Jogo.
Eu acredito que o jogo começa já no primeiro treinamento da semana. Isso a gente já começa a construir. Mas no dia do jogo a gente aumenta a concentração e procura pensar só no jogo também.
Yani benim inancıma göre maçın hazırlığı, yani o maç benim için ilk haftanın ilk antrenmanı ile birlikte başlar. Ben antrenmanlara her zaman hani bir maç ciddiyetiyle yaklaşıp o antrenmanlarda da kendimi her zaman %100 olarak veririm. Çünkü inanırım ki bu antrenmanlarda ne kadar çalışırsak maçta da onun katkısını alırız. Tabii ki maç günü yaklaştıkça motivasyon daha artar, daha fazla konsantre olmaya başlarsın. Ve artık maç gününde de iyice dış dünyayla bağlantını kesip full olarak maça konsantre olur.
Peki Renan şu an yüzde kaç performansla oynuyor kendi kapasitesinin?
O qual que você falaria que
E vai ainda ter uma performance ainda melhor.
Yani böyle bir yüzde vermek tabii ki zor yani. O öyle bir yüzde veremem ama kesinlikle daha iyi olacağımız noktalar var. Yani sadece ben değil, takım olarak zaten daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Zaten bu açıdan da ilk galibiyetimiz çok önemliydi. Şimdi daha fazla birbirimize kenetleneceğiz. Bu galibiyetin de verdiği huzurla daha iyi çalışacağız ve her geçen gün daha iyi olacağız. Sadece ben değil, diğer takım arkadaşlarım da daha iyi olacak. Çünkü iyi bir ekip olduğumuza inanıyorum ben.
Peki kendisinin takım içerisindeki uyumu nasıl özetler bu durumu? Hem saha içinde hem saha dışında.
Como foi sua adaptação ao grupo? Como você envolveu? Que foi bom?
E aos atletas, a toda a comissão técnica também.
Yani evet, aslında baştan baktığımda böyle değişik bir kültür, değişik yemekler hani zor olabilir diye düşünüyordum ama yani insanlar o kadar misafirperver bir şekilde karşıladılar. Kulüpte çalışanlar olsun, dışarıda olsun herkesin iyi davranması sayesinde daha kolay bir şekilde adapte oldum ben kulübe. Tabii ki yani kültür farklı, yemekler farklı. Onlara da zaman içinde alışıyoruz. Ama şu an için ben hani tamamıyla adapte oldum kulübe.
Peki futbola dönecek olursak Brezilya futboluyla Türkiye futbolu arasındaki fark?
E como que fazer uma comparação sobre um futebol?
De treinamentos também, mas...
Yani tabii ki kendine ait farklar var ama sonuçta yani futbolun dili bir. Yani futbol yine aynı futbol, her yerde futbol. Yani tabii kendine ait taktiksel olarak olsun, gerek antrenmanlarda olsun daha farklı olayları var ama yani çok da bir farkı yok aslına bakarsanız.
Peki Renan futboldan arta kalan zamanlarını nasıl değerlendiriyor Türkiye'de?
O que você faz além do treinos, futebol, o que você faz na Turquia?
<laughs> Por enquanto, nada, assim, a gente tá ainda conhecendo, né? Não, não deu muito tempo ainda.
Hı hı.
Nós estamos há pouco, ó, pouco diferente por enquanto.
Yani daha çok yani yemek yemek için falan çıkıyoruz. Yani daha henüz ailem gelmedi. Bir 10 gün içinde falan gelecek o da. Ya o zaman belki daha iyi Adana şehrini tanırız. Ama şu an için daha çok işte tanımaya çalışıyoruz. İşte yemek falan yemeye çıkıyoruz. Onun dışında da bir şey yaptığım yok açıkçası.
Peki öğrendiği Türkçe kelimeler var mı kendisi?
É como te falar algumas palavras em turco que você já aprendeu.
Ah, Günaydın, Afiyet olsun, Hocam, algumas palavras básicas do dia a dia que a gente tá pegando.
Verdade.
Mas eu acredito que com o tempo a gente vai aprender bem.
Yani daha böyle gün içinde kullandığımız bazıları var işte örneklerini verdim ama tabii ki daha ilerleyen günlerde daha fazla öğreneceğime inanıyorum.
Peki şu ana kadar en sevdiği bir yemek oldu mu Türk yemeği?
Qual que você, tipo, você gostou? Alguma comida típica da Turquia que você gostou mais ou menos?
Ah, o kebab eu acho que <laughs> é bom, é parecido um pouco.
<laughs> Kebap, evet. Kebap güzel.
É parecido um pouco com o que a gente come lá no Brasil. Mas pelo que a gente vê, assim, tem tudo que a gente come no Brasil tem aqui, só o modo de preparo que é diferente.
Ha. Yani aslında evet Brezilya yani kebabı çok beğendim tabii ki. Yani Brezilya'da olan her şey de burada var zaten de. Yani biraz tabii değişik tarzda pişirme tarzları olsun, değişik sosları falan olsun. Onun dışında bir sıkıntımız yok.
Peki son olarak kişisel hedeflerini soralım.
Ultimamente, seu o target pessoal, tipo, miro, seu objetivo pessoal da sua carreira.
Olha, isso aqui é uma coisa nova para mim, a Turquia, né?
Yani öncelikle tabii Adanaspor'a full katkı koyabilmek, iyi yerlere getirebilmek Adanaspor'u. Daha sonra da yani Türkiye'ye ilk defa geliyorum. Türkiye'de ama çok seviyorum Türkiye'de oynamayı, kalmayı. Onun için de umarım uzun yıllar Türkiye'de kalırım. Bunun hedefim bu açıkçası.
Teşekkürler.
Muito obrigado.